Herkese merhaba, ben Fatih Durgut. Microsoft'ta yazılım geliştirme teknolojileri konusunda saha mühendisi olarak çalışıyorum. Bugün sizlerle birlikte güvenli kod geliştirme prensiplerinden bir diğeri olan Auditing and Logging, yani denetleme ve kayıt altına alma veya günlük kaydı tutma konusunu inceleyeceğiz. Her zaman olduğu gibi önce tanımla başlıyoruz. Kayıt altına alma, bir uygulama üzerinde yapılan her bir işlemin kayıtlarının tutulması, denetim ise bu kayıtların düzenli olarak gözden geçirilmesidir. Tabii ki uygulamanın çalıştığı altyapı üzerindeki birçok alt katmanda da kayıt tutma ve denetleme işlemi yapılmalıdır. Bundan neyi kastediyorum? Mesela network trafiğinin veya işletim sistemi üzerinde yapılan işlemlerin de kayıt altına alınması gerekmektedir. Fakat bu videoda bizim ilgilendiğimiz konu uygulama seviyesinde dikkat edilmesi gereken noktalar olacaktır. Auditing ve logging işlemi yaparken dikkat etmeniz gereken bazı noktalar var. Birincisi, kayıtlarınızı yani loglarınızı koruyun. Bundan kastımız nedir? Neden korumamız gerekiyor? Çünkü loglarımız da aslında saldırganlar için önemli birer veri kaynağıdır. Sizin sisteminize girmek için logların içerisinde yer alan sisteminizle ilgili kritik bilgileri kullanarak sisteminize sızmaya çalışabilirler. Bu yüzden kayıtlarınızı mutlaka korumanız lazım. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Kayıtlarınızı güvenli bir veri kaynağında, yani Secure Data Storage içerisinde saklayın. İkincisi, kayıtlarınızın tutulduğu veri tabanına ulaşırken Authentication ve Authorization yapmayı unutmayın. Yani domain içerisinde bulunan bütün kullanıcılarınızın kayıtlarınıza ulaşmasına, loglarınızı okumasına izin vermeyin. Sadece yetkili kişilerin bunları okumasına izin verin. Aynı zamanda kayıtları tuttuğunuz veri tabanına ulaşırken SSL enable edilmiş, yani encryption yapılmış bir network üzerinden kayıtlarınızı veri tabanına yazın. İkinci noktamız, uygulamanıza yapılan istekleri kayıt altına alın. Burada mutlaka göz önünde bulundurmanız gereken iki önemli konu var. Bir, aşırı loglamadan uzak durun. Çünkü aşırı loglama sizde körlük yaratır. Yani gerçekten önemli olan hataları veya saldırıları görmenize engel olur. İkincisi ise aşırı loglama yaptığınızda sistem üzerinde gerçekleşecek performans düşüşünü de göz önünde bulundurun.
Üçüncü nokta ise kayıtlarınızın düzenli olarak yedeklerini almanız. Yine burada dikkat etmeniz gereken, göz önünde bulundurmanız gereken bazı konular var. 1. Kayıtları tuttuğunuz, loglarınızı tuttuğunuz veri tabanı eğer dolarsa veya veri tabanında yer kalmazsa ne olacağını düşünün ve buna göre plan yapın. İkincisi, bir backup planı oluşturun ve bu plan dahilinde kayıtlarınızın düzenli olarak yedeklerini alın ve farklı veri kaynaklarında bu yedekleri saklayın. Dördüncü konu ise Security Information and Event Management ve Security Orchestration, Automation and Response gibi daha kurumsal sistemlerden faydalanın. Bu ürünler ile tehdit analizi yapar ve tehditleri zarar vermeden önce görüp durdurabilirsiniz. Bu ürünler genellikle yapay zeka ile tehdit algılama ve müdahale işlemlerini daha hızlı ve akıllı hale getirir. Bu videomuzun konusu bu ürünler olmadığı için bunların detaylarına girmeyeceğim. Fakat internette bu iki kısaltma ile arama yaptığınız takdirde karşınıza bu ürünlerle ilgili birçok sayfa çıkacaktır. Loglama yaparken dikkat etmeniz gereken bir diğer önemli nokta ise bu logları düzenli olarak kontrol etmenizdir. Birçok müşterimde loglamanın yapıldığını fakat bu logların düzenli bir şekilde kontrol edilmediğini kendi gözlerimle görüyorum. Bu durumda sistemimize karşı gerçekleştirilen saldırıları veya hatalı kullanımları anlamanız veya bilmeniz mümkün değildir. O yüzden düzenli aralıklarla loglarınızı gözden geçirmeniz gerekiyor. Hatta logları gözden geçirmek için bir ara birim bile kullanmanız faydalı olacaktır. Yani gerektiğinde logları filtreleyip belli tarih aralığına göre, belli saat aralığına göre filtreleyip bu tarih aralığında, bu saat aralığında neler olduğunu görebileceğiniz bir sistemi kurmanız sizin için çok faydalı olacaktır. Denetleme ve kayıt altına alma işleminde önemli bir noktada kritik bilgileri nasıl kayıt altına alacağınızdır. Kritik bilgileri kayıt altına alırken kullanıcıların mahrem verilerine nasıl davranacağınıza önceden karar vermeniz gerekmektedir. Özellikle eğer bu verilerin log dosyalarında tutulmaması gerekiyorsa loglama işlemi yapılırken bunların düzgün bir şekilde log dosyalarından temizlenmesi gerekmektedir.
Bu konuyu bir örnekle açmak istiyorum. Mesela bankacılık işlemlerinde kredi kartı bilgisini log dosyalarında tutulmaması gerekmektedir. Neden? Çünkü kredi kartı bilgisi çok kritik önceliğe sahip bilgidir ve finansal kayıplara sebep olabilir. Bu yüzden kredi kartı bilgisi güvenli bir veri kaynağında saklanmalıdır. Veri tabanında saklanmalıdır. Eğer biz bu bilgiyi log dosyasına da yazarsak veriyi çoklamış oluruz. Bu da saldırı alanımızın artmasına sebep olur. Bu yüzden kritik bilgileri kayıt altına alırken, yani loglarken bunları mümkün olduğunca temizlememiz gerekmektedir. Bir diğer önemli nokta ise bellek dökümleri, yani memory dumps. Yine bellek dökümleri de aslında içerisinde çok kritik bilgileri barındıran bir veri kaynağıdır. Bazı uygulamalarda hatalar, unhandled exception'lar alındıktan sonra sistem otomatik olarak belleğin dökümünü bir yere kaydeder. Yani memory dump'ı otomatik olarak bir yere kaydeder. İşte bu memory dump'ın içerisinde yine kritik bilgilere ulaşabilirsiniz. O anda uygulamanız içerisinde neler varsa hepsini bu memory dump içerisinde görebilirsiniz. Kullanıcı bilgileri, kullanıcı şifreleri, kredi kartı numaraları, database bağlantı yolları, bunların hepsini bellek dökümlerinde görebilirsiniz. Bu yüzden bellek dökümlerini, yani memory dump'lar alınıyor ise bunları da yine güvenli bir yerde saklamanız gerekmektedir. Üçüncüsü ise transaction'lar, işlem bilgileri. Bunları da mutlaka kayıt altına alınması gerekmektedir. Bu işlem bilgilerini kullanarak, transaction'ları kullanarak hangi kullanıcılar hangi saatlerde hangi işlemleri gerçekleştirmiş, bunlara kolayca ulaşabiliriz. Dördüncü alt başlık ise kayıt altına almadan önce kanunlara uygun şekilde hassas verileri temizleyin. Unutmayın ki bulunduğunuz ülkede geçerli olan kanunlar sizin için bağlayıcıdır. Bu yüzden kanunları takip edin ve ona uygun şekilde loglama işlemlerinizi gerçekleştirin. Peki neleri kayıt altına almalıyız? Kimlik doğrulama ve yetkilendirme işlemlerini, yani Authentication and Authorization. Hangi kullanıcı hangi saatte nereden sistemime giriş yaptı ve nerelere erişti? Uygulamanızın önemli bölümlerinde yapılan işlemleri de kayıt altına almanız gerekmektedir. Mesela kullanıcıların e-mail adreslerini veya şifrelerini değiştirdiği bölümler önemli bölümlerdir. Bu işlemleri ne zaman, kim, hangi IP adresinden değişiklik yaptı tarzında mutlaka ve mutlaka kayıt altına almanız gerekmektedir. Hassas verilere yapılan okuma ve yazma işlemleri. Mesela banka şubesinde çalışan bir personelin bir müşterinin hesabına girmesi ve burada işlem yapması gibi.
Ve tabii ki hatalar, yani exception'lar. Burada unutmamanız gereken bir noktayı tekrar hatırlatmak istiyorum. Hatalar içerisinde eğer kritik bilgileriniz varsa, mesela exception detayında kredi kartı gibi hassas bilgiler yer alıyorsa bunları mutlaka ve mutlaka temizlemeniz gerekmektedir. Veya hatanın içerisinde veri tabanı ismi varsa, veri tabanı bağlantı yolu varsa bunları mutlaka ve mutlaka log database'ine yazmadan önce temizlemeniz mühimdir. Bunlara ek olarak kanunlarda yazılan her şeyi kayıt altına almanız gerektiğini unutmamalısınız. Şimdi bir demo ile loglama işlemlerinde yapılabilecek bir hatanın ne gibi büyük sorunlara yol açacağını göstermek istiyorum. Elmah, ASP.NET uygulamaları tarafından kullanılan bir loglama altyapısıdır. Bu altyapıyı kullanarak kolay bir şekilde ASP.NET uygulamalarınız içerisinde loglama yapabilirsiniz. Bu uygulamanın bir diğer güzel özelliği ise sistemden atılan exception'ları otomatik olarak size listelemesidir. Ve bu listeyi size bir sayfada gösterir. Fakat bu sayfanın normalde dışarıdan gelen kullanıcılara kapalı olması gerekmektedir. Bu sayfanın sadece sistem yöneticilerine açık olması gerekmektedir. Fakat yanlış konfigüre edilen Elmah altyapısı yüzünden bazen bu sayfalar dışarıya açık hale gelmektedir. Ve bu yüzden de saldırganlar kolay bir şekilde sisteminizin detaylarını görebilmektedir. Şimdi bu demoda bunu göstermeye çalışacağım. Yapmamız gereken şey aslında çok basit. Google'a gidip basit bir arama ile içerisinde Elmah AXT geçen URL'leri ve içerisinde ASPX out geçen kelimesi geçen adresleri bana listele dediğimde bana birçok sitenin Elmah listeleme sayfasını, hataların listelendiği sayfayı getiriyor. Bunlardan birkaçına tıklayıp neler olduğunu görmeye çalışacağım. Mesela burada bir web sitesinin Elmah sayfasını görüyorsunuz. Burada fırlatılan exception'ları görebiliyorsunuz. Mesela argument exception'lar fırlatılmış. Argument exception'lar. Buna tıkladığınızda bu exception'ın detayını görebiliyorsunuz. Nereden fırlatılmış bu? Hangi sitede? Bu sitenin fiziksel path'i nedir? Gibi birçok detayı barındırmakta. Bir başka detaya bakalım. Bir başka örneğe bakalım. Mesela burada da index out of range exception'ı fırlatılmış. Buna tıkladığımızda da bu hatayla ilgili detayları görebiliyorsunuz. Error down log download handler async result diye bir sayfa varmış. Buradan en son fırlatılmış. Yine bu sayfanın fiziksel path'ini ve daha birçok URL'yi burada görebiliyorsunuz. Artı burada aynı zamanda ASPX, bakalım burada var mı? Burada var mı?
Auth password var. Burada yok. Şuna bakalım mesela. Yok, burada da yok. Şunu deneyelim. Burada da başka hatalar var. Mesela input string was not correct in a format diye bir hata atmış. Uygulamanın fiziksel path'ini görebiliyoruz. Bütün detayları burada yine görebiliyoruz. Path bilgilerini görebiliyoruz. Query string'i görebiliyoruz. Hangi query string'de bu hata fırlatılmış? Server'ın IP adresini görebiliyoruz. Hangi porttan yayın yaptığını görebiliyoruz. Hangi IIS versiyonu kullandığını görebiliyoruz. Bütün bunları burada listelemiş mesela. Başka? Bunları kapatalım. Bunun haricinde eğer ki SQL exception'ları görmek istiyorsanız yapmanız gereken şey bu sefer de elma ext yazdıktan sonra yanına da SQL exception'ı koymak olacak. Bunu yaptığınız zaman da içerisinde SQL exception olan hataları görmeye başlayacaksınız. Mesela şurada hemen bir tane var. Buna tıklayalım. Şuna tıklayalım. Buradakine tıklayalım. Bakalım neler var. Mesela burada bir SQL exception görüyoruz. Tablonun ismini görebiliyoruz. Kolon adını görebiliyoruz. Veya invalid object name olarak görebiliyoruz. Yine burada bütün detayları, cookie'leri vesaireyi hepsini burada görebiliyoruz. Geri dönelim buradan. Mesela bütün hataları görelim bu sitedeki. Başka ne hatalar varmış? JavaScript hataları varmış mesela. Bunları görebiliyorsunuz. JavaScript hataları, argument exception'ı görebiliyorsunuz. Tıklayalım bakalım detaylarına. Argument exception ile ilgili hataları görebiliyorsunuz. Burada primary key görebiliyorsunuz. Tablo ismini görebiliyorsunuz. Muhtemelen buralarda bir yerde kolon ismini bile görebileceğiz. Mesela tablo ismi, duplicate key value, key value'yu görebiliyorsunuz. Bütün bunları burada görebiliyorsunuz SQL exception içerisinde. Sanırım konu anlaşıldı. Demomu burada sonlandırıyorum.
Evet, bu dersimizde de anlatacaklarımız bu kadar. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Bir sonraki dersimize kadar kendinize iyi bakın ve güvende kalın.